Merhaba, benim adım Alanur.
Benim adım Aslıhan.
Biz şimdi size Evsera Konuşan Bitkiler adlı bir projeyi anlatacağız. Gördüğünüz gibi Evsera uygulamalı eğitim seti, kumumuz ve isterseniz bunların içinde tohumlarımız da var.
Kumumuz.
İsterseniz de fide kullanabilirsiniz. İlk önce pet şişelerimizin ağızlarını kesiyoruz. Saksı bakımından kullanmak için.
Evet, saksı gibi olmaları için ağızlarını kesiyoruz ilk önce.
İçine kum dolduracağız.
Evsera'nın bir yaprağı 1 milyon metrekarelik havayı da temizleyebiliyor. Yani evsera hem eğitim bakımından hem doğayı ve çevreyi koruma adına, havayı temizleme adına da iyi bir proje.
Bu gördüğünüz gibi Evsera eğitim seti. Bu organik fasulye tohumu.
Bu da organik salatalık tohumu. Tohumu koymak için yer açıyoruz ilk önce. Bir kuma iki tane tohum koyuyoruz.
Bu Evsera 1, Evsera 2 bölümden oluştuğu için ben size Evsera 1'i göstereceğim. Bu 2,5 litrelik bir şişe. İçini gördüğünüz gibi suyla doldurdum. Ambalajıyla birlikte
Ben de Evsera 2'yi kullanacağım. Bunu biz de kabıyla atıyoruz.
iyice kapattıktan emin olduktan sonra bunu iyice çalkalıyoruz.
Çalkalıyoruz birkaç sefer.
Bu yine su gibi gözükse de bu artık bir bitki şurubu.
Bitki şurubumuzda haftada bir kez çay bardağının yarısı kadar döküyoruz. Pek fazla dökmüyoruz.
Sevgili öğrenciler ve değerli arkadaşlar, ben Özel Burç Koleji Gülten Nakipoğlu İlköğretim Okulu 5. sınıf öğretmeniyim. Biz sınıfça canlılar ünitesinde bitkilerin bölümleri kısmını daha iyi anlatabilmek, çocukların ve sizlerin daha iyi anlaması için biz bitkilerin bölümlerini nasıl büyüdüğünü, nasıl geliştiğini, sebzesinin nasıl geliştiğini ve tadının nasıl olduğunu daha iyi görmek için sınıfça bu çalışmayı yaptık. Bu çalışmayı aynı zamanda evde de deneyebilirsiniz. Çünkü hem sınıfta hem evde aynı zamanda denedik.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Mine Şehri, Özel Gülten Nakipoğlu Burç Koleji'nde okuyorum. Bizim ünitemiz Canlıların Dünyası, konumuz ise bitkilerin bölümleri. Biz bitkilerin bölümlerine başladıktan sonra evsera çalışması geldi. Biz bu evsera çalışmamıza başlayalı 1-1,5 ay oldu. Biz bu çalışmada fasulye, domates ve salatalık yetiştirdik. Biz bu çalışmada bitkilerin zaman zaman nasıl büyüdüğünü öğrendik. Üstelik bizim dersimizde de bayağı bir etkisi oldu. Yani biz yaptık, faydasını da gördük. Hepinize tavsiye ederiz.
Ben Özel Burç Gülten Nakipoğlu İlköğretim Okulu'nun 5B sınıfından Derya Kuş. Biz fen ve teknoloji dersinde bitkinin bölümlerini öğrenmeden önce Evsera Konuşan Bitkiler projesini yapmaya başladık. Evsera eğitim setinde Evsera bitki şurubu 1 ve 2 var. Evsera Konuşan Bitkiler projesinde salatalık, fasulye, domates gibi bitkileri yetiştirdik. Herkesin içinde merak, heyecan vardı. Çünkü acaba bitkimiz yetişecek mi? Çok mu büyük olacak? Ya da sebzemizin tadı nasıl olacak gibi merak sarmıştı herkesi. Projeyi sınıfımızda yaptık. Herkes yapabilir.
Merhaba, benim adım Esra Nur. Bitkinin bölümleri konusunda bu Evsera adlı projeye başladık. Bu proje bizim daha iyi öğrenmemizi sağladı. Evsera hem kumda, hem pamukta, hem de toprakta yetişebilir. Her ortamda da yetişebildiği için evinizde yapabilirsiniz, tavsiye ediyorum.
Ben birinci sınıf öğrencisiyim. Adım Özge Kopar. Biz bu dersi hayat bilgisinde işledik. Bitki büyütmek çok güzel. Biz büyüttük. Size de tavsiye edebilirim.
Merhaba, ben Sümeyye. Ben İstanbul'da oturuyorum. Fen ve teknoloji dersinde bitkinin bölümleri de biz bu konuyu işlerken benim kafam bazı şeylere takıldı ve bu nedenle de Evsera projesini gerçekleştirmek istedim. Yediğimiz kuru fasulyenin hangi aşamalardan geçerek soframıza geldiğini yaparak, yaşayarak öğrendim.